Evet, Witcher dört ım, bir videosunu koymuş. C D Projekt değil mi bunun yapan firması? Bir teknoloji gösterisi falan diye bunu göstermişler ve Unreal Engine'le yine geliştirilmiş, geliştiriliyormuş oyun daha doğrusu. Bunun üstüne biraz konuşmak istiyorum. Şimdi son günlerde şunu fark etmeye başladım. Ee, oyunlar artık sanırım bu firmalar abi zaten bir sürü oyun yaptık. Bir sürü oyun yaptık. Yapılacak her türden her türlü oyun yapıldı zaten. Ee, artık yeni bir oyun yapmaya gerek yok. Eskilerin e, remake'ini yapsak, remastered'ini, hatta remake'e de gerek yok. Tekrardan yapmaya da gerek yok. Remastered'ini yapsak ya da e, senaryoyu uğraşmadan, bilmem neyi uğraşmadan, mekanikleri geliştirmeden, hiçbir şey geliştirmeden um, sadece grafiklerini ilerleterekten oyunları tekrar tekrar ısıtıp oyuncuların önüne koysak da alıyorlar. Bu formülü, bu formül tuttu. Bunu uygulayalım demişler galiba anlaşılan. Kendi aralarında bir danışıklı dövüş halinde bence. Artık doksanlarda ve iki binlerde üretilen, hatta şöyle bir diyebilirim, iki bin iki bin on beş arası falan üretilmiş oyunların sürekli grafiği iyileştirilmiş halleri sanki tekrar tekrar önümüze koyuluyor. Bu yüzden bu Unreal Engine denen oyun motoruyla yapılan oyunlarda en üst düzey, en sorunsuz, hatasız, güzel olanı dahi öncekinin aynı oynanışa sahip, aynı mekaniğe sahip, oynanabilir. Eh işte, işte bir yani grafik hariç her yönden ne derler vasat hani. Mesela işte Stalker iki yapmışlar. İlk Stalker'lerle aynı güzellikte, nasıl oynanışta diyebilirim. Çok bir şey aslında geliştirmemişler. Aynı oyunu tekrar yapıp yeni nesil oyun motoruyla, o da galiba Unreal Engine'di, Engine'di. Unreal Engine'le yapılmış işte değil mi? E, grafik güzelleştirilmiş. Buna bonus olarak artık yeni oyunlarda abi çalışmıyor, abi sorunlu, abi durmadan F P S'si düşüyor, oyun akıcı değil, oyun çöküyor, abuk sabuk, güzel değil, tamamlanmamış, tam bitirememişler falan. Ee, görüntü var, gerisi yok, grafik var, yapay zeka yok, bug dolu, glitch dolu, bilmem ne dolu. Bunlar bonus olarak yeni oyunlarda, yani sen eşek yüküyle para harcayıp PlayStation beş alıyorsun, bilmem ne alıyorsun. Bilgisayarda pahalı pahalı güçlü donanımlar alıyorsun. Mesela Mortal Kombat alıp oynuyorsun. En son çıkanları bile artık e, Eski bir PlayStation üçe çıkmış Mortal Kombat'ın aynı seviyesinde ya da daha dandiği ama grafiği iyi. Yani oynanış açısından daha dandiği ama grafiği iyi. Buna pek çok oyundan örnek verilebilir. N P C'lerin yapay zekası tırt oluyor yeni, yenilerde artık. Eski oyunları kurcalayıp eski defterleri açıp eski oyunlara baktığınızda yapay zekanın muhteşem olduğu oyunlar da görüyorsunuz. Oynanış mekaniklerinin muhteşem ötesi olduğu oyunlar da görüyorsunuz. Ama yeni nesilde artık yeni oyunlarda sadece grafik iyi abi. Grafik muhteşem. Film izler gibiyim. Ya tamam da abicim film çekin. Film çekin. Oyun film değildir ki ya. Onun bir yani gerçekçilik, gerçekçilik, gerçekçilik. Mesela ben sanal gerçeklik gözlüğünde hani oyunda bir fiziksel de bir bizim müdahalemiz var ya dışarıdan. Yolda geçen adama vurmak, etmek, kurşun sıkmak, duvardan duvara atlamak bilmem ne. Bunları sanal gerçeklik gözlüğüyle bana verme, gerek yok. Gamepad'la yapsam yeter. Ama film konusunda sanal gerçeklik gözlüğüyle çekilen filmler izlenir abi. Yatarsın yatağa, onu kafana takarsın. Çatı çatır o filmi izlersin üç boyutlu olarak. Tamam, okey. Hani sanal gerçeklikle izlersin. Yani oyunlar da biraz böyle. Biz zaten oyun adı üstünde. Yani film değil ki. Hani ben animasyon film izlemem. Gerçek hayattan görüntülerle çekilmiş, hazırlanmış film izlerim. Hatta mümkün olduğunca bilgisayar efekti kullanılmamış film izlemek istiyorum falan. Çok gerçekçi olsun dersin. Okey ama oyunlar böyle bir şey değil. Ve şeye de kabulüm. Grafik kötü olsun demiyoruz ki abi. Her şeyin tırt grafikli olsun falan demiyoruz ki abicim. Hani grafik var gerisi yok. Grafik var gerisi yok. Her çıkan oyunu artık ya bu ne abi? İlk yarım saatini iyi yapmışlar, gerisini salmışlar. İlk bir saatini yapmışlar, gerisini salmışlar. Hiç yapamamışlar. Çalışsa düzgün oyunmuş, oynanırmış aslında dedirtiyor bazı bu Unreal Engine'in oyunlarda. Ya da işte şimdi gidip e, R X dokuz bin yetmiş X T mi alacaksın? R T X beş bin seksen, beş bin yetmiş, yetmiş T falan mı alacaksın abi bunu oynamaya dedirten oyunlar. Hani şey de mesela artıyor yani donanım istekleri de artıyor. Senin on yıldır kullandığın bir bin seksen piksel monitörün vardır bilgisayarında, onunla ara sıra oyun oynuyorsundur. Oyunlar çıktıkça falan. Abi günden güne bin, o çıkan her oyunu böyle bin seksen pikselde oynamak için iki gigabayt yetmiyor artık dört al. dört yetmiyor artık altılık al, sekizlik ekran kartı al. Dan aa, abi on altıdan aşağı düzgün çalışmıyor. Çalışmıyor artık, yetmiyor.
Değil. Hani ayar düşürmek zorunda kalıyoruzu aşıp aga Unreal Engine'le geliştirmişler. Ayar kıssan da fark etmiyor. Buna yüz otuz milyon gigabyte ekran kartı, PlayStation on bilmem ne, ayar nokta performansı beş yüz trilyon dolarlık olacak. E oyun nerede? İşte oyun Unreal Engine ya, grafiği çok güzel. Ha, tamam da oyun nerede baba? Oyun yapmış adam. N P C'ler Half-Life ikideki N P C'ler ona yirmi beş çeker. Hala. Hala. <laughs> Yani abicim oyun nerede? Grafiği kötü yapın demiyoruz. Demiyorum ki ben PlayStation iki grafiğiyle yapın hala falan filan. Ee, ya grafiğini yap, oyunu da yap. O da yanında gelsin. Yok abi artık yani oyun sektörü şunu fark etti üreticileri. Abicim şey yapın. Eski oyunların aynısını yapın. Eski oyunları tekrar tekrar yapın. Riske girmeyin. Oyunun ismi sattırıyor filan ve ee, grafiği iyi olduktan sonra bir şekilde gidiyor ya geldi iş. Oyunun bozuk çıkmasını falan filan geçtim. Hani sonradan güncelleme yemiş düzelmiş halleri de aslında vasat. Orta halde eh işte falan denecek şekilde oyunlar. Bu oyunların çoğu PlayStation üç döneminde, iki döneminde falan çıksaydı genelde kimsenin görmezde, kimsenin görmediği, bildiği ki herkesin görmezden geldiği unutulmuş oyunlar olurdu şu anki yeni çıkan oyunların hemen hemen hepsi neredeyse. İyi olmuş dediğimiz oyun bile aslının grafiği cilalanmış, yeniden grafiği güzelleştirilmiş hali. Yani şöyle bir şey düşünün, bir motosiklet alıyorsun. Sürekli dış güzelliği, dışını geliştirmişler ama motorun gücü, hani iki kişi biniyorsun biraz hafif rampa bir yolda iki kişiyi çıkaramıyor. Hani güvenli değil. <laughs> Ne bileyim yani. Fren, frenleri bozuluyor, şurası bozuluyor, yolda bırakıyor, bilmem ne ediyor ama sürekli dış görünüşü yani dandik dünlük bir bin dokuz yüz yirmi kaçlardan kalma modelinden artık uzay gemisini andıran bir motosiklete dönüşmüş. Ama geri kalan her şey hala kusurlu ya da aga bin dokuz yüz yetmişte neyse motosiklet iki bin ellide de öyle hala filan dedirtecek tarzda artık. Video oyunları öyle olmuş yani düşünsenize yani bir şeyin sadece dış görünümü değişiyor. Dış kabuğu değişiyor, geri kalanını salmışlar. Koy vermişler geri kalanını. Yani bir de şeye ben dikkat ettim ya, bazı firmalar çatır çatır gameplay koyuyor. Oyun içi oynanış koyuyor. Bazı firmalar da abi müziğe boyuyor, sinematiğe boyuyor, filme boyuyor. İşte ya da teknoloji gösteriyoruz aga diye gösteriyorlar. Zaten bu adamların bu Witcher yapan ekip Cyberpunk'ı da yapmıştı galiba değil mi? Tek tük anlaşmalı oldukları abi milyon tane oyunun sorunu var.
Bunlardan bahis bile etmediğiniz bir övdüğünüz reklam niteliğinde bir inceleme çekin diye anlaşabildikleri tek tük insanlara göndermişlerdi Cyberpunk çıktığında. Bütün video oyun eleştirmen editör camiası da şaşıp kalmıştı. Ne oluyor abi? Tanınmış adama değil, tanınmamış, kıyıda köşede kalmış tuhaf tuhaf birilerine vermişler sadece. Bu oyunda bir sıkıntı var herhalde falan demişlerdi o zaman da Cyberpunk çıktığında ve Cyberpunk, çık-, Cyberpunk çıktığında çok feci sorunu çıkmıştı. E sonradan topladılar, şu an oynanabilir durumda diyorlar da kardeşim. Oynanabilir durumuna rağmen de çoğu oyun, Cyberpunk için söylemiyorum, ben onu oynayıp bitirmedim daha. Üstüne çok fazla konuşmak istemiyorum ama hani çoğu oyun aslında abicim iki sene güncelleme yiyip düzelmesini falan bekliyoruz. Ya da işte e, Unreal Engine'le yaptık abi, ne olursa olsun yolda yürürken yüz yetmiş beş F P S'den bir anda yedi buçuk F P S'ye düşüyor anasını satayım, ne yapalım? E, Unreal Engine'in aleti optimize edemedik falan, tamam. E, e, gene adam edilmiş versiyonları bunların birkaç yıl sonra oynasan bile bu oyunları artık adam edilmiş versiyonları da çok dandik, kıytırık, grafik hariç her şey kötü. Her şey vasat ya da işte. Vasatın ötesine grafik hariç hiçbir şey artık geçemiyor. Ama bunlar film değil, bunlar video oyunu. Video oyunun oynanış, mekanik hep güzel abi. Mekanik güzel, fikir güzel, konuk güzel, bilmem ne güzel. Grafikler eh işte. Konsol yüzünden işte düşük makinelere göre optimize etmişler. Çok da aşırı güzel olmuyor grafik. Grafik işte. Eh işte. Grafiği aslında bu tam tersi olmaydı yani. Anlatabiliyor muyum? Ve niye bu Unreal Engine bu kadar ünlendi, bu kadar her oyun bununla geliştiriliyor, bunu da anlamış değilim. Bu Unreal Engine'ı ben hatırlıyorum zamanında Unreal Tournament diye bir tane F P S oyun çıkartmışlardı galiba, online'dı. Aa, şeyin karşısına konuşlandırmışlardı onu rakip olaraktan. Quake üç Online'ın, Quake üç Arena Online'ın galiba e, karşısına koymuşlardı ve benim hatırladığım, biz denemiştik. Ben nerede biri, birinin bilgisayarında mı ne denemiştim. İşte böyle bir Unreal Tournament diye de bir F P S oyun var. Aynı işte Quake'e benziyor falan demişlerdi. Um, oynadım. İyi grafikler hoş da kardeşim. Oyun Quake üç kadar eğlenceli değil. Çünkü Quake üçün biz e, N P C'leriyle bilgisayara karşı oynadığımızda bile o N P C e, botları yenmek bayağı zordu. Bayağı uğraştırıyordu. Bayağı zevkliydi. Hani Quake üçün eh işte dedirten grafikleriyle oynanış mekaniklerini ben şahsen ve çevremdeki pek çok kişi o Unreal Tournament'in e, muhteşem grafiklerine asla değişmedik.
Şimdi ne oldu da biraz daha parlak, biraz daha cilalanmış grafikler her şeyin önüne geçti. Ee, kimse bağıra bağıra mekanikleri niye kötü? Yapay zekası niye kötü? Hani niye bug'lı çıkıyor, çıkıp çıkıp duruyor? İşte oyun gösteriyorsun, film gösteriyorsun, teknoloji demosu diyorsun. Baba teknoloji demosunu o oyun motoru Unreal Engine. Onun da sahibi Epic Games değil mi? Epic Games çıksın onun teknoloji demosunu göstersin. Ha, teknoloji demosunu göstermek sana mı kaldı kardeşim? Nvidia D L S S on çıkarttı mesela. Tamam. Çıksın desin ki bu teknoloji şeyi videosudur baba. D L S S onla şu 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 oyunları denedik. Bakın böyle böyle filan. Hani şu Ray Tracing dümenlerine Nvidia giriştiğinde de Nvidia bunları Nvidia gösterdi hepsini filan yani. Ama sen oyunun yapımcısı olarak gameplay'la çık kardeşim karşımıza. Gameplay'la çık yani. Yani böyle bir şey. Oyun geliştiriyorlar, gameplay çok güzel falan diye karşımıza geliyorlar. Böyle bir döneme geldik. Oyunu satın alan kitle e, satın alma gücüyle bu firmaları cezalandırmalı. Bize oyun verin, görüntü değil. Görüntüyü ben filmden zaten izliyorum demeli. Bu kadar bunlar iyi grafikli bir şeyler yapmak istiyorlarsa animasyon filmler yapsınlar. Biz de oturup izleyelim. Oyun başka, şey başka. Evet, benim görüşlerim bunlar arkadaşlar. Beni iyice bir ne derler e, tetiklemeye başladı bu artık. E, sinematik gösteriyoruz. Sinematik. Mesela geçen gün de PlayStation'ın sunumunu gördüm. Orada bazı oyunlar çatır çatır babalar gibi gameplay koymuştu. Galiba mesela şeydi. Böyle iki boyutlu yandan bakışlı beat'em up tarzı. Ninja Gaiden'in de galiba böyle ilerlemeli bir oyun. Abi taş gibi duruyordu ya, fıstık gibiydi. Şey mesela um, böyle e, zombi düşmanların falan arasından geçişini falan o gameplay'di bence. Silent Hill F diye bir oyun gösterdiler. Bildiğin gameplay'di. Yani artık düzgün oyunlar gameplay koyuyor. Diğerleri sinematik koyuyor ya falan geldi iş bence artık. Mesela şu Witcher, ben hiçbir heyecanlanmadım zaten. Ee, Witcher'ların geri kalanını da oynamadım da gerçi ben bu oyunun şeyi değilim, meraklısı değilim ama hani yani artık şey oldu ya hani e tamam kardeşim grafikler olmuş, peki oyun nerede demeye başladım. Acilen oyun satın alan oyuncu kitle bu. Grafik tamam abi, grafik her yerde olur da şu şeyi yapın. Bir ara telefonda bu dümenleri yaptılar. Telefondaki her şeyin grafiği çok iyi görünüyordu göze ama oyun yoktu ortaya. Ya da işte üç dakika oynuyorsun. E, beleş diye oyunu sana veriyor. Sonra diyor ki abi para yatır devam et falan filan. Kıytırık kıytırık oyunlar, güzel sinematikleri vardı telefon oyunlarının. Mobil oyunlara döndü. Mesela bir arkadaş ya bilgisayarda konsolda oynanmaz, mobil yeter adama falan diyordu bir ara. Ne uğraşıyorsunuz? Ekran kartı aldım, PlayStation aldım, bilmem ne ettim diyordu. Bir süre sonra o da itiraf etti. Ya bir P U B G var oynayacak, başka da bir şey yok falan dedi adam. Hani Bu mobil oyun dünyasındaki mobil oyun dünyası gelecek gelecek mobilde artık telefonda oynanacak. Telefon ele geçirdi filan furyasına benziyor bu Unreal Engine furyası da. Umarım oyun dünyası bunu da atlatır diyorum ben şahsen.